Mimarlar Odası seçiminde başkan adayı olan Bahattin Çelik neden kendilerini te- tercih etmeleri gerektiğini açıkladı.
otuz Ocak tarihinde gerçekleşecek olan Mimarlar Odası seçimi için sayılı günler kaldı.
Bu sürece kadar istihdam konusunda hep pasif rol aldı. Biz işverenle güçlü ilişkiler kurarak istihdam noktasında etkin rol alacağız. iki.
Adaylığını aylar öncesinden açıklayan Mimar Bahattin Çelik de çalışmalarını sürdürüyor.
Belge ve dokümana ulaşmak için idare binamıza gelmenize artık gerek kalmayacak. Kare kodlu belgenize telefon, tablet ve bilgisayarlarınızdan ulaşabileceksiniz.
İl ve ilçelerde meslektaşlarını ziyaret eden Çelik, kendilerini neden tercih etmelerini kısa bir video ile anlattı.
Yanınızda olacaktır. dört. Bizce Mimarlar Odası şehircilik konusunda lokomotif olmalıdır. Bulunduğu şehir
Çelik yapacağı projeleri tek tek açıklayarak başkan seçildiklerinde nasıl bir vizyon ile ilerleyeceklerini şimdiden göstermiş oldu.
Şanlıurfalı mimarlar rol almalıdır. beş. Özellikle yeni mezun ve diğer meslektaşlarımızın sosyal ve ekonomik çalışma şartlarını düzelteceğiz. Asgari koşullar altında çalışmalarına müsaade etmeyeceğiz. altı. Mimarlar Odası'nı yönünü bilime yani üniversiteye döndürmelidir. Bu sağlıklı bilgilerin tartışılıp çözüme kavuşacağı topluluk Üniversite Mimarlar Odası entegrasyonudur. yedi. Diğer meslek odalarının yani baro lokali, tabipler odası, eczacılar odası ve gazeteciler lokali gibi Mimarlar Odası'nda artık üyelerini sosyal bir hayat kazandıracağı mimarlık evini hayata geçireceğiz. sekiz. Sorunlar toplantılarda dinlenir, sahada çözüme kavuşturulur. Biz de yılda en az iki kez tüm üyelerin katılım sağlayabileceği toplantılarla tüm meslektaşlarımızın sorunlarını dinleyip çözüme kavuşturacağız. dokuz. Mimarlar Odası'nı oda bürokrasisinden uzak, eğitim üssü, kariyer merkezi, mesleğe yeni başlayacak ya da aday meslek